Merhaba, bu videomuzda bağışıklık sistemimizi güçlü bir şekilde desteklediği belirlenen selenyumdan bahsedeceğiz. Selenyum, DNA fonksiyonlarının, tiroid bezlerinin ve bağışıklık sisteminin sağlıklı çalışması için gerekli olan ve vücudumuz için çok önemli bir mineraldir. Erken yaşlanmayı önlemeye yardımcı olur. Kalp sağlığı, üreme, zihinsel sağlık, enfeksiyon ve iltihap tedavilerini destekleyicidir. Selenyum, insanlar için esansiyel, yani olmazsa olmaz, bir mineraldir ve dışarıdan vücuda alınması zorunludur. Selenyum, vücutta birçok enzimin yapısına yardımcı molekül olarak katılır. Tiroid bezi fonksiyonlarında rol oynar. Vücut dokuları içerisinde selenyum konsantrasyonu en yüksek olan doku tiroid bezidir. Selenyum eksikliğinde tiroid bezi çalışmasında sorunlar ortaya çıkar. Bunların en önemlileri haşimato, hipertiroidi ve hipotiroididir. Modern yaşamda en çok karşımıza çıkan hastalıkların başında tiroid çalışma anomalileri gelmektedir. Son yıllardaki rakamlara bakacak olursak, Amerikan toplumunda 20 milyon kişi gibi büyük bir kitle, tiroid hastalığının bir türüyle yaşıyor. Ayrıca bu sayıların son yıllarda katlanarak arttığı da belirtilmektedir. Tiroid bezinin düzenli çalışması ve T3, T4 ve TSH hormonlarını gerekli düzeyde üretebilmesinin sonucunda, vücudumuzdaki fonksiyonların hızı belirlenir. Tiroid bezinin nasıl çalıştığına bağlı olarak, insanın ruh hali, deri ve saç sağlığı, kalp fonksiyonları, kan şekeri düzeyi, doğurganlık, vücut ısısı, kas fonksiyonları ve özellikle adet öncesi sendrom ve menopozla ilgili hormonların çalışması etkilenir. Selenyum ayrıca vücut bağışıklık sisteminin çalışmasında da katalizör görevi yapan önemli bir mineraldir. İnsan vücudundaki bağışıklık organları olan karaciğer, dalak ve lenf nodları gibi organlarda yüksek miktarda selenyuma rastlamak mümkündür. Bu durum, bağışıklık sistemi ve selenyum arasındaki ilişkinin varlığını göstermektedir. Son zamanların gündemi olan koronavirüs gibi viral enfeksiyonlar, kardiyovasküler hastalıklar, çeşitli kanserler ve duygu durum bozuklukları gibi rahatsızlıklarda, selenyum seviyesinin yüksekliğinin, bağışıklık sistemini destekleyerek, uygulanan tedavilerden daha iyi sonuç alınmasına katkı sağladığı tespit edilmiştir. Selenyum eksikliğinde ise, grip gibi hafif şekilde seyreden hastalıklarda dahi, hastalıkların seyrinin ağırlaşabildiği tespit edilmiştir. Halk dilinde sarılık ve siroz olarak da bilinen, hepatit B veya C virüsünün sebep olduğu rahatsızlıklarda, kandaki selenyum düzeylerinin, karaciğer kanseri gelişme riskinin azalmasına katkı sağlayabildiği düşünülmektedir. Hastalık oluşturma potansiyeline sahip mikroorganizmalar ile temas sonrası, savunma hücreleri tarafından, etkeni yok etmeye yönelik antikorlar sentezlenir. Selenyum bu antikorların sentezlenmesinde önemli rol oynar.
Peki, hem tiroid bezi için hem de bağışıklık sistemimiz için bu kadar önemli olan selenyum mineralini vücudumuza nasıl alabiliriz? Selenyumu almanın en etkili ve kolay yolu dengeli beslenme ve bazı besinlere diyetimizde daha çok yer vermekle mümkün. Bazı bitkileri ve bazı hayvansal etleri ve deniz ürünlerini tüketerek aldığımız selenyum miktarını artırabiliriz. Bitkiler, selenyumca zengin topraklarda yetiştiği takdirde, topraktan bu minerali alarak depo edebilirler. Selenyum, hayvansal kaynaklı besinlerde selenosistein, bitkisel kaynaklı besinlerde ise selenometionin olmak üzere iki farklı yapıda bulunmaktadır. İki form da, dengeli tükettiğimizde kandaki selenyum düzeylerini yükseltecek kıymetli formlardır. Yapılan araştırmalar sonucunda günlük alınması gereken selenyum miktarı, kadın ve erkeklerde, her iki cinsiyet için 70 mikrogramdır. Peki, hangi besinleri tükettiğimizde ihtiyacımız olan selenyumu alabiliriz? Türkiye'de yeni yeni tanımaya başladığımız Brezilya fındığında çok yüksek oranda selenyum bulunur. Brezilya fındığını takiben, daha yakından tanıdığımız ve sıkça tükettiğimiz ay çekirdeği, mercimek ve mantar yüksek oranda selenyum içeriği ile ikinci sırada gelmekte. Bitkisel selenyum kaynaklarının yanında hayvansal selenyum kaynaklarından da bahsetmezsek olmaz. Çünkü dana eti, ciğer ve deniz ürünlerinden ton balığı, sardalya ve istiridyede de hatırı sayılır miktarda selenyum bulunmaktadır. Ayrıca tahıl ürünleri olan ekmek, makarna ve tam tahılları tüketerek de günlük selenyum ihtiyacımızın yaklaşık %20'sini karşılamamız mümkün. Bu besinleri günlük diyetimize dengeli bir şekilde eklemek, selenyum düzeylerimizi yükseltmemiz için yeterli olacaktır. Sentetik takviyelerle de selenyum almamız da mümkün elbette. Ancak, yeme alışkanlıklarımıza selenyum içerikli besinleri eklediğimizde takviye kullanmamıza da gerek kalmayacaktır. Yapılan birçok bilimsel çalışmaya bakıldığında koronavirüs de dahil olmak üzere birçok hastalığın gelişiminde bağışıklık sisteminin önemli rol oynadığını görmek mümkün. Bu nedenle koronavirüsle mücadelenin hayatımızın merkezi haline gelmiş olduğu şu günlerde bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi için gereken önlemleri almak büyük bir öneme sahip. Bağışıklık sisteminin güçlü tutulması açısından selenyum mineralinin vücuttaki düzeyi yeterli olmalıdır. Tüm vitamin ve mineral takviyeleri gibi selenyum da bilinçsizce kullanılmaması gereken bir besin takviyesidir. Eğer siz de selenyum eksikliğiniz olabileceğini düşünüyorsanız veya selenyum kaynağı besinleri yeterince tüketemiyorsanız, hekiminize danışarak mineral takviyesine ihtiyaç duyup duymadığınızı belirleyebilirsiniz. Ayrıca genel bir muayeneden geçerek ve gerekli kan testlerinizi de yaptırarak genel sağlık durumunuz hakkında bilgi alabilirsiniz. Bu ve benzeri faydalı bilgileri sizlere ulaştırmaya devam etmemiz için lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenerek, yorum satırına bu konudaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.